Söz veriyorum. Sayın Kavuncu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii benden önceki hatip güzel temennilerini söyledi. Dedi ki ülkemizi ayağa kaldıracağız, paçalarından tutup aşağı çekmeyeceğiz. Kimsenin öyle bir niyeti yok. Ama biz, siz iktidar olarak icraatınızı yapacaksınız. Biz de muhalefet olarak yanlışlarımızı, gördüğümüz eksikliklerinizi, hatalarınızı söyleyeceğiz. Bu bir kere paçadan aşağı çekmek değil. Hepimiz ülkemizin daha iyi noktaya gelmesini istiyoruz. Ama hataları da duymak kimseyi rahatsız etmeyecek. Bakın, söz almamın sebebi de gene yapılan yanlış politikaların ülkede nelere mal olduğunu açıklamak. Mayıs ayında kurulan şirket sayısı önceki aya göre %57,3 oranında büyük bir artış göstermişken yıllık bazda bu oran sadece %0,3 artış göstermiş. Diğer taraftan kapanan şirket sayısı ise aylık %49,2, yıllık ise %37,5. Bunlar TÜİK rakamları. Şimdi ekonominin nereye gittiğini çok net olarak görüyoruz. Churchill'in bir cümlesi vardır. Der ki demokrasi halkın yanlışları deneye deneye doğruları bulma yapısıdır. Halkımız da bu yanlışları göre göre inşallah Allah'ın izniyle en kısa zamanda doğruları görecek ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu değişikliği yapacak. Ekonomik dinamiklere dair önemli bir konuyu görüşmek üzere söz aldım. Türkiye'de şirketlere dair istatistikleri bildiğiniz gibi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği düzenli olarak yayınlıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altındaki şirketlerin, tabii biz bilmiyorduk, çok daha önemli meseleleri varmış. Patronlar çalışma izni, sigorta ve diğer haklarla ilgili az önce de ifade ettim. Yabancı uyruklu çalışanları zimmetlerine alabileceklerini, bir sıkıntı yaşanması halinde de kendilerinin hesap verebileceklerini söylüyorlar. Bir tanesi de diyor ki sığınmacılar olmasa maalesef birçok sektör durma noktasına gelir. Keşke kendileri şimdi açıklayacağımız verileri de bu sığınmacı meselesi kadar önemselerdi. Sığınmacılar olmasa duracak bir ekonomiyi nasıl bu hale getirdiniz diye iktidara soru sorma cesaretini umarım ele geçirebilirler. Az önce de ifade ettim. Birçok hata yapılıyor. Bakın, Türkiye Üstüne para vererek vatandaşlık veren tek ülke olarak tarihe geçmiştir. Dövizle para alıyor vatandaş yapmak için. Ev sahibi yapıyor. Vatandaş olarak gelenler, yabancılar bir müddet sonra bu evleri satarak çok ciddi paralar kazanıyorlar. Üstüne para vererek vatandaş yapan tek ülkeyiz. Tarihe geçti Türkiye bu açıdan. Az önce de ifade ettim, bu iş adamları bu soruları tabii ki sormayacaklar. Çünkü üstüne gitmemek lazım. Başlarına ne geleceğinden de ürküyorlar. Az önce şirket kurma istatistiklerinden bahsettim. Bu veriler Türkiye ekonomisinde çok ciddi zorlukların yaşandığını ve işletmelerin nasıl bu duruma geldiğini çok net olarak gösteriyor. 2024 yılının ilk 5 ayında kurulan şirket sayısındaki azalma da gene bunu doğruluyor. Geçen yılın aynı dönemine göre %15.1 oranında bir düşüş göstermiş. Bu düşüş yalnızca kurulan şirketlerin sayısında değil, aynı zamanda kurulan gerçek kişi ticari işletme sayısında da %34.5 oranında bir azalmayı ifade ediyor. Sadece şirketler değil, kooperatifler de artık yok. Kooperatiflerde de %4.4 oranında bir azalma olmuş. Bütün bu veriler ekonomik aktivitedeki daralmayı ve girişimcilikteki zorlukları açıkça ortaya koyuyor. Şirketlerin kapanması sadece ekonomik büyümeyi değil, işsizliği, sosyal istikrarı ve birçok konuyu da direkt etkileyen sorun. Kapanan şirketler işsizliğe, ekonomik belirsizliklere ve yerel ekonomilerin zayıflamasına yol açar. İş gücü piyasasında oluşan bu boşluklar sosyal refah üzerinde de çok ciddi olumsuzluklara neden olmaktadır. Maalesef Türkiye faiz sebep, enflasyon sonuç anlayışıyla yönetildiği için artık öngörülemeyen ve ne yapacağı kestirilemeyen bir ülke haline geldi.
Sayın Kavuncu, lütfen tamamlayın.
Yatırımcının böyle bir ortama gelmesi, burada güvenle kalması ve yatırım yapması mümkün gözükmüyor. Az önce Çinli firmalardan bahsettim. Mesela aynı alanda firma ve sektör ismi vermeyeceğim. Çok daha fazlasını yapabilecek firmalar Türkiye'yi tercih etmiyor. Ve gerekçe olarak neyi gösteriyorlar biliyor musunuz? Bu kadar kanunun değiştiği, Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararların tanınmadığı bir ülkede yatırım yapmanın son derece riskli olduğunu görüyorlar. Tabii ki herkes gelsin, her kesimden yatırımcı gelsin. Biz bununla mutlu oluruz ama mesela Çinli yatırımcıların ağırlıklı olmasının sebebini ve gerekçesini iyi düşünmek lazım. Çünkü bu hassasiyetlerin tamamının orada olmadığını hepimiz çok net olarak biliyoruz. Ben süremi daha fazla uzatmak istemiyorum. Ali Fuat Başgil diyor ki siyaset insan ihtirasları.
Teşekkür ediyorum Sayın Kavuncu. Öneri üzerinde ilk söz sahibi Saadet Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sema Silkin Ün'ü kürsüye davet ediyorum. Sayın Silkin Ün, buyurun.